Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün XP koridorunda Xborg oynayacağım. Pikler bu şekilde, karşımda fiskele edit var. Allah bir aksilik olmazsa ben o editi kevgire çeviririm her türlü. Ormancılar Martis. Sıkıntı ya. Ne? Tahmin ettim ya. Tamam, güzel. Edit nerede la? O edit miydi yoksa başka birisi miydi? Saniye, şimdi anlaşılır. He, Zilong la bu. Aa, Zilong ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Oğlum sen deli misin lan, elimde Xborg var. Öyle hamle yapılır mı? Gel. Gel gel. Ne yapıyorsun? Oy oy oy. Oy, sakin olun gençler. Sakin. O beklemiyordum lan bu arada. Gel hacı. Adamlar benim burada. Ay bak, adamları gösteriyorum daha bizimkilere. Baba baba, gösterdiğim halde tepki vermiyorlar. Ay sen az önce o fiskeni yaptın. O yüzden biraz işiniz nanik. Güzel, ben canımı doldurdum bu arada. Hadi oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Bak bu kadar. Yani bir saattir adamı öldürmek için cebelleştik de onların niye hiçbiri dört olamamış? Ben onu anlamadım. Ne yapıyorsun kanka? Yani benim anlamadığım konu orada. Bunların niye dört olamamış? Nasıl gidiyor kardeş? Geldi mi? Oynanır. Oynanır yani. Bam. Şöyle abi. Seri bir şekilde aşağı ineceğim. De umarım Zilong bir yere. Allahümme salli ala. Lan oğlum. Vurma. Ya tahmin ettim ha buradadır diye. Yani şuraya bir yere pusmuştur dedim de. Çocuk çok çevik davrandı. Onun bir ayazlık işi var.
Brody'ye bak lan, 3 defa ölmüş. Martis 2 ölmüş. 1 ölmüş. Daha Nana ölmemiş hiç. Zilong'u bir kez ben kestim zaten. Öyle takılıyordu kendine arkadaş. O Zilong'la birazdan ben bir feci kapışacağım. Şurada bir yerde. Nereden çıkarsa çocuk. Burası nasıl? Gel. Burada mısın da gene? Yo, burada da değil. Nerede la bu? Base mi attı? Yo. Görünmüyor la. Allah Allah. Gel bak ne oldu. Bak menzile. Görüyor musun? Menzili. O beni tutup bir çekerse. Abi. Saçma sapan hasar. Adam Atlantis kargısıyla lan başlamış. Nasıl bir saçma bir iş la. Ben seni keserim ki. Gene. Ver. Bak tek yedi. Yetişemedim. Bu Zilong değişik oynuyor ha. Sevdim. Ne diyeyim? Güzel güzel değişik oynayanları severiz abi. Birazcık heyecan katar. Bakalım. Şöyle kuleye de vurduk mu abi? Oğlum sen niye bu kadar hızlı geldin? Alo. Lan daha az önce bu ulti attı. Oğlum, kaç saniyede bir la ultin dönüyor. Ay ben niye böyle iyi başladım? La bu oyuna kötü başlayınca iyi gidiyor. İyi başlayınca bir anda böyle yatıyor aşağı. Bir şey anlamadım ya. Vallahi bak. Şimdi topuk yaptı.
Oğlum. Ne alaka? Orada da çocuk. Şöyle. Direkt vın. Oğlum internet kasıyor ediyor. Saplayacağım pingine ya. Çok güzel. Oo, iyi oturttu bu arada. Çok güzel. Amon da var ya Allah'ını uzaktan uzaktan. Ne kadar kili varsa topladı la adam. Skill ata ata. Vallahi ya. Nereye kassan da boş be. Şu saatten sonra. Yakalamışız bir kere. İyi güzel gold verdi bu arada. Adam zaten kaç defa lan beni iki kere mi kesti, ne yaptı? Hatırlamıyorum. Ya, kaç defa kestiğinin bir önemi yok da. Tamam, açtım abi ben burayı. Şimdi bana bir tane ölümsüzlük iyi gider. Ama kendini saklaya saklaya iyi oynamış çocuk. De birazdan. <laughs> Ozilong var ya bu arada sıkıntılı kasılıyor. Gerçek anlamda sıkıntılı kasılıyor çar. Yo aynen vur. Hiçbir şey yapamaz. Gelirsen fazla ölür. Gelsene kanka. Öldü mü? Aynen. Tamam. Birazcık şöyle dürttük mü desek ne desek bilemedim de. Onun siteyi niye azalmıyor lan? Edit'in. Heh. Azaldı. Vallahi hacı yani Tigray'ın yapacağı bir hamleyi oyunu zaten değiştirecek konumdayız. Ya zaten şu an öndeyiz. Erken bitirme tarzı bir olay falan yani dönebilir. Şöyle. Bu da numunesi. Oğlum bu niye ölmüyor? Alo. Lan bu ölmüyor. Gıdıklıyor. Sanki adamı gıdıklıyorum la.
La vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Abi ver canları, ver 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 ver. Of. Fulle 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 fulle. Çok güzel. Ölümsüzlüğü de aldıktan sonra bir tık daha rahatlayacağım. Ondan sonra peşine bir avcı darbesi falan bir şeyler takılırız. Şöyle abi sallaya sallaya ilerleyebilirim rahatlıkla. Çimenlerde birisi varsa zaten yani belli oluyor. Oğlum benim üstümde Blue'nun lan ne işi var? Allah Allah. Daha yeni fark ettim ha bu arada. <laughs> Şaka maka bir yana daha yeni harbi <laughs> yani fark ettim. Tamam, ölümsüzlüğüm de hazırsa abi. Şuraya bir tane de avcı darbesi. Uy, iyi oturttu. De niye devamını getirmedi? Ben bu arada ultisi falan var atar diye hani hiçbir şey yapmadım. Abi şuradaki minyonlara bak. Saplarım. Boş ver. Gel abi gel gel gel. Şuraya bak la, şuraya bak. Burada farm yatıyor. İşim gücüm yok. Fight'la var ya gram uğraşmam. Hacı Amon başlasın, adamlar görsün ki biz de ona göre daha takılalım. Tamam, çok güzel. Bak bunu bekliyorduk. Şöyle abi. Hadi be. La adam fazla kule hasarı yemesin diye de birazcık taklayalım da dedik de. Yok yani istenildiği gibi gitmedi. Şurada bir yerde birisi var. Görüyorum ve arttırıyorum. Hadi lan. <laughs> Hayır. Ya var ya abi. Ya benim planım her şeyim hazırdı ya. Lan ne bilenmesi. Ya var ya şurada çıkmasa Brody zımbırtısı. Abi tertemiz kaçmıştım. Çok temiz kaçmıştım.
Of. Ölümsüzlüğü de gittik ya, verdik. Onu da geçtim de. Gir gir. Lord'a gir. Oğlum gel. Ya bunlar hala fight atıyor ya. Ben vuruyorum ha. Şimdi Martis artık galiba lane itmeye başlıyor. Devam edelim. Şuradan bir kule de biz alalım abi. Dümdüz bir şekilde. Sonra ben böyle böyle var ya dürterim. Sabaha kadar. Şuraya bir tane yaz. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. 1 milyon dalgasına bakar. 1 milyon dalgasına abi. Canım manım her şeyimi toparlarım. Aha tamam. Bitti. Bu kadar. Özilong beni görür mü acaba? Zilong. Çok güzel. Ne oldu lan herkes orada öyle? Alo. Yani. Yani. Bu arada adam var ya hepimize bir bir saplar. Çok güzel. Çok güzel abi. Çok rahat. Canı da fullledik mi? Şuradan şöyle minyonları da topladık mı hacı?
Ha sana geçmiş olsun. <laughs> Vallahi çıkabiliyorsan çık. Çıkamıyorsan yapacak hiçbir şey yok. Zilong'un gelişe bak. Nerede lan? Ne yapıyorsun Zilong? <laughs>
Ben kalkıp çıkacağım.
Hı, tamam. Ay.
Akşama ben de makarna getireceğim.
Tamam. Şöyle.
İyi tamam, iyi.
Çok rahat bir oynayış yapıyorum ya artık. Saldım yani ya maçı. Onun gibi bir şey oldu. Tamam.
Mehmet sonra
Bu arada ulti atarsa
Mehmet.
mahveder. Şuralarda şöyle bir koyayım. Temizinden. Lan oğlum. Alo. Hıy. Geliyorlar. Hadi. Hadi oğlum ulti dön. Lan ulti dönmüyor. Saplar. <laughs> Vallahi sattım çocuğu. Abi bize bir yere kadar. Ne yapıyorsun lan? Has. Şaka. İyi. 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 Yani. E. Allah. Vallahi buralar var ya karışır. Vallahi tek yedi çocuk. O da öldü. Hiçbir şeyim de yok ha. Hiçbir şeyim yok. Bir savunma yapalım, bir şey yapalım yok yani. Ben ölümsüzlüğüm falan olsa yani Lord çağırmaya kadar yani yolum var da. Yemez. Kim satıyor? Allah ben kimseye sattım ettim yok. Abi geliyor itiyorum, geliyor itiyorum.
Tamam. Bu ne lan? Şş, alo adam burada. Hani kanka af buyur da yani. Kendimizi iyi ediyoruz sizin için. Ormanlarınıza dikkat edin az bir şey. Abi Tigreal'le combo yapmak istiyorum ya. Abi yok bu ya. Heh, helal. Güzel güzel, adamlardan bir kişi eksildi. Çok güzel. Tik gelsin de bitirelim ya şu oyunu. Bir hepsini toplasa benim için. Geride dur, geride dur. Gelsin Lord, gelsin birazcık. Sıkıntı yok. Lord'un biraz yaklaşmasından. Ulan Tik şimdi şunların hepsini bir tutman yok mu be? Abi birden fazla kule de vermek istemiyoruz. Ona göre oynamalıyız. Has buna da kafa atacak. Hadi oğlum Tik. Yap bir hamle ya. Oğlum adam ultiyi sallamış ya lan. Ben daha yeni geldi ultisi. Şöyle benim de ışınlanım hazır. Onunla birlikte rahat rahat girebileceğimi göstereyim abi. Görsün çocuk. Rahat rahat oynayabileceğimizi onunla. Tamam. Oğlum burası gitmiş ya. Tamam, pasife gitti. Pasife gitti. De benim de gitti. Çok güzel. Üf. Sana bir şey söyleyeyim mi? Kevgire çevirdi bizi namussuz. Sen bir çık aradan. Sen bir çık aradan. Of. Oğlum şuraya bak, 43-22 öndeyiz. Adamlar nasıl zorluyorlar bizi? Nasıl zorluyorlar? Şu Ayaz'ı sat abi. Ayaz beni bir tık düşürüyor ya. Ya karşıda bir tane aslında büyü az attı. Ay, iki taneymiş. Lan ben edit'i bir an unuttum ya. Ayaz ya oyun biter diye hiç böyle çıkmak istemedim de artık vuruyorlar abi. Yani yapacak bir şey yok yani, artık adamlar vuruyorlar. Ölümsüzlüğümüz de yok. Vallahi nasıl yapacağız hiçbir fikrim de yok. Girer mi? Tek atar mı? Attı. Çok güzel. Gir gir Lord'a, gir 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 gir. Lord'a gir.
Vur abi, vur vur vur. Kırmasın ulti. Çok güzel. Benim hiç... Oha! Şaka mı? Tek attı lan çocuğa. Kanka girsenize orada. Ben başlıyorum abi ya. Saplarım yapacakları işe. Görüp gelirler gelirler, gelmediler. Ne halleri varsa görsünler. Çok güzel. Yattık gibi aşağı. Hadi. Çok güzel. Bize saplamasın. Oyna oyna oyna. Çektim onu. Çektim çektim çektim. Çok güzel be. Şu kadar ya, gel. Oyna. Kim editle Brody Dudu. Yakaladı. Kesemedi. Tamam, buna base attırır. Güzel. Ona base attırır. Oğlum bu ne ya, 23 dakika sürdü la maç. Bas abi, bas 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 bas. Ölümsüzlüğüm de birazdan gelecek. Tamam, çok güzel. Aldık mı aldık. Üst koridordan açmamız gerekiyor aslında. Adamların oradan büyük minyonları geldiği için birazcık sakat bırakıyor bizi.
Ömer param var mı? Param var mı?
Şöyle. Tamam, Blue'ya da çöktük. Az kaldı. Hacı fiskem var. Ultim var. Yani bir gün olsun ona göre. Yani yapacağım bir hamlede oyunu. At ona tek. At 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 at. Çok güzel. Satıyorlar satıyorlar. Satıyorlar. Çok güzel vurduk bu arada. Mükemmel. Şöyle şunu bir açtık mı? Ey. Oğlum adamlardan 3 aldık, bizden 1 aldılar. Ultim yok. Ultim yok. Nana da öyle bir yere atmış ki şunu ya. Öldürsen girmem ha. Abi Nana Nana Nana. Adam kendi ekibinden daha çok çaba gösteriyor, yemin ediyorum ya.
Of. Vallahi bir karşılıklı her ikinin eline koluna sağlık ya. Güzel maçtı bu arada. Yani ben ıkındım zaten. En başlarda biraz iyi gittim. Sonra kötüye doğru artık ne oldu? Nazar mı dedi? Ondan sonra ama işte açıldık gayret ya. 12 kill 4 defa ölmüşüz. 15 asist %23 vurmuşuz. 121 tanklamışız. Takım fightlarında da iyiyiz. Karşıda Nana'ya baksana abi, %37 vurmuş. Adam tek ata ata bir hal oldu. <laughs> Vallahi. Karşılıklı her iki takımın da tekrardan arkadaşlar eline koluna sağlık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.